Bir fonksiyonun ekstremumları ile ilgili örnekler 5. Arkadaşlar bu örneğimizde x küp eksi 6x kare artı a eşit 0 denkleminin 3 tane farklı reel kökünün olması için a ne olmalıdır şeklinde. Şimdi bu ne demektir? Bunun türevle ne alakası vardır diye düşünebilirsiniz. Tabii ki var arkadaşlar. Şöyle düşüneceksiniz. Bakın şimdi. Diyelim ki bu ifade, yani şu ifade f olsun. Bakın şuraya biz şuraya kadar f diyelim. Yani bizim elimizde aslında şöyle bir fonksiyonumuz var. X küp eksi 6x kare artı a. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun dik koordinat düzleminde mutlaka şu şekilde bir salınan, dalgalanan bir grafiğe sahip olması gerekiyor. Sebebi şu arkadaşlar. Eğer böyle salınırsa, yani dalgalanırsa, örneğin şurası y ekseni olsun, şurası atıyorum x ekseni olsun, x diyelim, y. İşte o zaman dikkat ederseniz bakın şimdi şu nokta, şu nokta ve şu nokta bu f'nin sıfırlarıdır. F'nin sıfırları ne demektir? Şu denklemin kökleridir arkadaşlar. Yani şu denklemin kökleridir. O zaman biz ne yapacağız? Bu şekilde dalgalanan bir grafiğe sahip bir denklem gibi algılamam gerekiyor. Bunun anlamı nedir? Demek ki şurada arkadaşlar bakın, şurada bu fonksiyonun bir maksimumu, bakın şurada bir fonksiyonun maksimumu, şurada da bir minimum olması gerekiyor. Peki tamam, onu bulduk diyelim. Nasıl bir çözüm üreteceğiz? Şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Mesela bu neydi? Şunlara dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar. Şurası eğer maksimumsa, ki türevin köküdür biliyorsunuz. O türev orada nedir? Sıfırdır. Öyle değil mi türevin kökü? Ama aldığı değer, bakın şurada türev sıfır ama fonksiyon için alınan değer, dikkat edin. Dikkat edin, şurası sıfır ve şurası nedir arkadaşlar? X2. Türevin kökü olduğunu düşünelim şu şekilde. Ama fonksiyonda aldığı değer x1 için fonksiyon artı x2 için fonksiyon, dikkat ederseniz eksi bir değer alır. Yani bunun anlamı şudur. Demek ki türevin sıfırlarını bulup o sıfırları fonksiyonda yerine yazdığımızda, yani x1 çarpı x2, niye çarpacağım? Çünkü bunlar ters işaretli olursa arkadaşlar o zaman bir dalgalanma meydana gelir. Başka türlü mümkün değildir.
Mesela bak şimdi diyelim ki bu fonksiyonun şöyle olsun ama bu şekilde bir dalgalanma mutlaka işaret değiştirmesi gerekiyor. Mesela şurası nedir? Artıdır. Şurası eksidir. Eğer grafik şöyle olsaydı arkadaşlar bakın. Bakın hemen onu da göstereyim. Yani illa dalgalanma öyle olmak zorunda değildir. Mesela fonksiyon şu şekilde gelsin. Şuradan gelsin. Gelemez mi? Gelir tabii ki. Şöyle gelsin. Şu şekilde bir maksimum oluşturup şöyle gelsin. X eksenine kesmeden tekrar dönsün. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer f böyle ise şurada dikkat edin. Şurada bir maksimum oluştu mu? Oluştu hocam. Adı x1. Şurada bir minimum oluştu mu? Evet oluştu. X2. Bunlar türevin kökleri midir? Evet kökleridir. Peki fonksiyonda yerine yazalım. Yazalım. Bakın ve bunları çarpalım. Şimdi şuradaki görüntü artıdır. Şuradaki görüntü nedir? Artıdır. O zaman ikisinin çarpımı pozitif olacaktır. Gördünüz mü? Dolayısıyla f x eksenini, yani şurası x ekseni, şurası y. F x eksenini tek bir noktada keser. Dolayısıyla bunun bir tane kök olur. Halbuki bizden ne istiyor arkadaşlar? Tam 3 tane kök isteniyor. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi <laughs> şu ifadenin demek ki önce türevini alalım. Türev eşittir diyorsunuz. 3 tane x kare eksi 12x demektir bu. Evet 12x. Şimdi burada bunun sıfırını bulmam lazım. Eşittir 0. 3x parantezini alalım. X eksi 4 eşittir 0. Sevgili arkadaşlar şuradan bir tane kök 0 gelir. Şuradan da bir kök ne gelir? 4 gelir. İşte f0 çarpı f4 küçüktür 0 olmalıdır. Bitti. Şimdi bitti derken A'yı bulacağım şimdi. Önce F0'ı yazacağız şurada. Yazarsak arkadaşlar F dediğimiz şey aslında şu denklem, yani şu ifadede. 0 yazarsam gider gider A kalır sadece. Güzel. Şimdi 4 yazacağım. Şurada 4 yazarsam arkadaşlar 4 64 olur orası. Eksi 4 yazdım şuraya. Kaç olur? 16. 6 çarpı 16. Öyle değil mi? Şurası 6. 16. 16 ile 6'yı çarpacağım. Kaç yapar arkadaşlar? 96 yapar. Tabii bir de A var. Onu unutmayacağız tabii ki. Şurada bir de artı A ifademiz var. Küçüktür 0. Şurası kaç olur arkadaşlar? 96'dan neyi çıkartacağım? 64'ü çıkartacağım. 2, 3'tür, 32'dir ama eksi 32'dir. A eksi 32 küçüktür 0'dır. Benden istenen reel kökün olması için A ne olmalıdır? Dikkat şimdi.
Ben ne istiyorum arkadaşlar? Bu ifadenin negatif olmasını istiyorum. O zaman A'nın tablosunu yapayım. Şu ifadeye ne diyelim? Yıldız ifadesi ismini veriyorum yine. Değil mi? A'nın tablosunu yapacağım. 0'a 32, 0, 32 bunlar köktür. Ve eşitlik yok. Dikkat edin. Orası da önemli. Eşitlik yok. İşaretleri evet şurası artı, eksi, artı. Ben eksi olan yeri isteyeceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar negatif olmasını istiyorum. Demek ki arkadaşlarım A neyin elemanı olacaktır? 0 ile 32'nin arasındaki tüm reel sayılardır. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, yine güzel bir soru. Bakın şöyle diyelim. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun türevinin grafiği aşağıda verilmiştir. Güzel. Bu türevmiş arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Buna göre f'nin yerel minimum noktalarının apsisler çarpımı kaçtır? Yerel minimum noktası. Yerel minimumu nasıl bulabilirim? Yani hiç laf uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Hemen minicik bir tablo yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Tabi grafik üzerinden de yorum yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yoktur. Ama yani riske değer mi? Değmez tabii ki. Şöyle düşünmekte fayda var arkadaşlar. X diyorsunuz. Türev. Türevin sıfırları. Şu türev fonksiyonunun x ekseni kestiği yerlerdir. Şurası eksi 4, eksi 2 ve 3. Şuralar sakın ha. Bunlar ikinci türevle alakalıdır. Onlarla uğraşmıyorsunuz falan. Şimdi türev. Bunlar türevin sıfırları. Sıfırı, sıfırı, sıfırı. Şimdi ben f ile ilgili yorum isteyeceğim. Dolayısıyla şuraya f diyorum. İşaret için 3'ten büyük bir sayı mesela 5, bak görüntüsü pozitiftir. Zaten üstte kalıyor. Dikkat edin. Şunlar hep artıdır arkadaşlar. Üstte kaldığı için pozitif demiştik, hatırlayınız. Değil mi? Şuralar hep artı. Dolayısıyla fonksiyon nedir? Türevi pozitifse artan demektir. Bakın şuradan itibaren eksi, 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 eksi. Şuralar x ekseninin altında kalmıştır. Hepsi eksidir arkadaşlar. Buradan da aslında birazdan da söyleyeceğiz. Bir maksimum minimum bulabiliyorsunuz ama gerek var mı? Bence yok. Şimdi şurası artıdır, şurası eksidir, şurası artıdır, şurası eksidir. Hemen bakıyorum. Azalmıştır, artmıştır, azalmıştır, artmıştır. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şurada Çukur ve tümsek hikayesi. Bakın şurada ne oluşmuştur? Dikkat edin. Bakın şu şekilde bir tümsek, yani bir minimumu vardır. Şurada şöyle bir maksimum oluşmuştur arkadaşlar. Burası maksimumdur. Şurada bir ne oluşmuştur? Çukur oluşmuştur. Burada bir minimum vardır sevgili dostlar. O zaman benden istenen nedir? Minimum noktalarının apsisleriydi yanılmıyorsam. Bir bakalım. Türevin evet. F'nin yerel, bunlar yerel minimum mu? Evet, yerel minimum tabii ki. Apsisler çarpımı kaçtır diyor. Evet. Şimdi benim apsisim bir tanesi budur. Dikkat edin. Bir tanesi eksi 4'tür. Minimum çünkü. Şu da 3'tür. O zaman apsisler çarpımı sorulmuş madem. Demek ki eksi 4 ile 3'ü çarparsak eksi 12 elde edilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi türev fonksiyonunun dikkat ederseniz bakın şimdi mesela neresiydi? Eksi 4. Eksi 4 yani x eksenini kestiği yer. Bakın kimin türev fonksiyon grafiğinin. Burada şöyle bir akıl yürütebilirsiniz. Eksi 4 minimum demek. Bakın eksiden türev fonksiyonu grafiği olduğu için bakın şurası eksiden artıya geçtiği yerdir. Eksiden artıya geçtiği yer f'nin minimumu. Bakın eksi, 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 eksiden artıya geçiyor. Şurası gördünüz mü? Bakın şu nokta ve şu nokta benim için nedir sevgili arkadaşlar? Bakın şu nokta ve şu nokta eksiden artıya geçiyor. Ya bu cümleyi hatırlayacaksınız, eksiden artıya geçiyor. Tabloya gerek yoktur. Ama bunu çok zordur arkadaşlar. Hep ikilemde kalırsınız. Acaba öyle mi böyle mi diye. Bence şu tabloyu yapmak en sağlıklısı gibime geliyor. Artık o sizin güzel keyfinize kalmış. Soru bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.